En büyük o mu?
Mehmet Karahanlı. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Sadece kumarı oynatan kazanır Kılıç. Sadece kumarı oynatan. Gitsinler. Benim konseyimden de defolup gitsinler.
Dönmek zorunda kaldım.
Umarım ölmek zorunda kalmazsın.
Nereye kadar bölüneceğiz?
Gerekirse üç kişi kalana kadar. Ben kendi konseyimde kimsenin dengeleri bozmasına izin vermem. Ve benim dediğim olacak.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Siz bir Mart tezkeresinin meclisten geçirilmesi için yeterli derecede çalışmadınız. bir Mart tezkeresinin geçmesini istemediniz.
Merhamet edin efendim.
Auferte malum ex vobis.
Movie Production.